Vitamin ve mineral desteklerini bu dönemde ben gerçekten çok fazla önemsiyorum. Özellikle de bunlarda örnek verecek olursam zaten az önce de saydım. A vitamini, işte C vitamini, E vitamini, çinko, bunlar vücudumuzun koruyucu kalkanlarından en başları vitamin ve mineral gruplarını oluşturmakta ve bu dönemde aslında kişilere diyorum ki hani D vitamini düşükse kullanın dedim ama diğer vitaminlerde özellikle bağışıklık sistemine destek olabilmesi açısından mutlaka C vitamini, çinko, selenyum desteklerini kişilere bu dönemde çok fazla öneriyorum. Yani kişi her ne kadar normal ideal besin alımıyla bu süreci güzel bir şekilde geçirmiş olsa da bağışıklık sistemimizin bu süreçte düşmemesi için aksine daha fazla kuvvetlenip vücuttaki antikorlarla daha güzel bir şekilde mikroplarla savaşabilmesi için mutlaka dışarıdan C vitamini, çinko, selenyum desteği almaları gerekmekte ve bunun haricinde ben kendi hastalarımda da çok fazla tercih ediyorum. Beta glukan güçlü bir antioksidan. Bu nedenle beta glukan tüketimini de mutlaka bu dönemde takviye olarak dışarıdan almaları gerekmekte.